Eğer birazcık sen zafiyet içerisine düş, yani her fırsatı kollayacak bir yapıdan bahsediyorsun karşı tarafta. Teknolojinin faydalarını <laughs> gördükçe, yani bunun faydalarını gördükçe bu alışkanlık yapar. Ben özellikle şu SİHA'yı SİHA'yı isterdim, böyle bir SİHA kapasitesi. Bu Türkiye Türk propagandası değil. Bunu yabancı insanlar, yabancı uzmanlar, yabancı çok değerli e, akademisyenler, bu konuda çalışan adamlar bunu söylüyor.
İçeriye geçmeden yalnızca birkaç saniyenizi alacağız.
G Z T olarak
yaptığımız işi önemsiyoruz ve
çok çalışıyoruz.
Amacımız da G Z T YouTube kanalını
bir milyon aboneye ulaştırmak.
Bu da sadece sizin katkılarınızla mümkün.
Abone ol butonuna tıklayarak bir milyon yolculuğumuzda
bize destek olabilirsiniz.
Bir kişiden ne olur demeyin.
Bizim için çok önemli.
Şimdiden teşekkür ediyor
ve hemen içeriye dönüyoruz. Başlayalım.
Hocam, T C G Ufuk İstihbarat Gemisi artık Milli İstihbarat Teşkilatı envanterine katıldı. Bu gemi neden önemli? Bu geminin envanterimizde olması bize nasıl kazanımlar getiriyor? Hepsini konuşarak başlayabiliriz.
Şimdi Nazif, bu geminin önemini anlamak için bir haber toplama teknikleriyle ilgili çok kısa bir şunu anlatalım. Şimdi bizim izleyicilerimiz şeyi seviyor. Ee, bu istihbaratla ilgili teorik altyapıyı da seviyorlar yani. Böyle sorulardan ben anlıyorum. Şimdi haber iki şekilde toplanır. Canlı ve cansız kaynaklardan. Canlı kaynaklar bir insan unsurunun kullanıldığı, işte human intelligence dediğimiz humint, diğerisi de cansız kaynaklar. Yani teknik ve teknolojik imkanların kullanıldığı haber toplama kapasitesi. Bunun içerisinde sinyal istihbaratı, sinyal, SIGINT, elektronik istihbarat, ELINT, işte görüntü istihbaratı gibi böyle kategorilere ayrılıyorsun. Açık kaynak istihbaratı, OSINT vesaire. Şimdi bu Ufuk gemisi SIGINT ve ELINT kapasitesi anlamına geliyor. Ve mobil bir SIGINT ve ELINT kapasitesi anlamına geliyor.
İkisini bir araya getiren bir şey aslında, değil mi?
Tabii, yani zaten bunu mesela Milli İstihbarat Teşkilatı iki bin on iki yılında Genelkurmay Başkanlığı'nın G E S Komutanlığı Milli İstihbarat Teşkilatı'na devredilip adı Sinyal İstihbaratı Başkanlığı haline geldi. Zaten Milli İstihbarat Teşkilatı'nın içerisinde bir elektronik istihbarat başkanlığı vardı, E T İ Başkanlığı şeklinde. Bu Sinyal İstihbaratı Başkanlığı'yla beraber yani zaten mevcut bir ELINT ve kısmen bir SIGINT kapasitesini daha da böyle geliştirmiş hale geliyorsun. Bu, bu zaten mevcut olan kapasiteni bir de mobil hale getiriyorsun. Şimdi mesela Libya'ya bunu yönlendiriyorsun. Doğu Akdeniz'e yönlendiriyorsun. Yani gerginlik alanlarına yönlendiriyorsun. Şimdi mesela Akdeniz'de işte Fransız donanması var, Yunan donanması var, herkes var. E sen bunların işte sen de giriyorsun.
O denkleme sen de girmiş oluyorsun.
Bu önemli şey. Yani mobil bir unsurla giriyorsun. Bu sana hareket kabiliyeti katıyor. Bunu sorunlu bölgeye tevcih ediyorsun. Şimdi bu birincisi. Bu gemi iki bin on yedi yılından itibaren hani yapım süreci hızlandırılıyor. iki bin yirmi ikinin Ocak ayında suya indirilip envantere katılıyor. Cumhurbaşkanı'nın katıldığı bir tören, devlet üst düzey yönetiminin yüzde yetmiş oranında yerli ve milli teknoloji kullanılıyor. Bu da çok önemli. Yani senin Elektronik istihbarat ve sinyal istihbaratı kapasiten de demek ki yerli ve millilik oranı da yükselmiş. Bu ilan değil mi? Bu da çok önemli. Çünkü bu teknolojileri sana vermezler. Verse bile tam versiyonunu vermez. Ne diyeyim?
Sınırlı verir, çok fazla yüksek bir şey verir.
Sınırlı verir, düşük profilini verir. Artık hani mühendis arkadaşlar gibi tam ifade edemeyiz de ne demek istediğimizi anlarlar. Yani bu konularda da yerli ve milli bir kapasiteye ulaşıldığını göstermesi açısından da çok önemli. Yani teknik istihbarat konusunda da e, çok önemli bir gelişme. Çünkü Milli İstihbarat Teşkilatı geleneksel olarak bir HUMINT organizasyonudur. HUMINT çok önemlidir. Yani eleman ve insana dayalı. Bunu sen teknik istihbarat kapasitenle de desteklediğin zaman bu işte mesela çok iyi bir iş olur. Çok önemli bir kazanım ve yetenek sağlar sana. Bu açıdan bakalım olaya.
Hocam peki bu geminin teknik özellikleri hakkında neler biliyoruz?
Yani şimdi bu gemi kırk beş gün suda kalabiliyor. Yani tabii ki yani mesela hani uzun süre görev yapabiliyor.
Bu süre önemli mi hocam?
Bakım ve iaşe on, yani uzun süre açık denizde kalabiliyor. Bu önemli.
Herhangi bir savaş durumunda, gerginlik durumunda
Tabii tabii yani düşünsene yani kırk beş gün çok uzun bir süre. Yani e, oldukça sofistike bir radar sistemine sahip. Helikopter pistine sahip. Bu bir mobiliteyi e, sağlamak açısından önemli. Dünyada bu gemiyi envantere katarak on ülkeden biri haline geliyorsun. İstihbarat gemisine sahip. Diğer ülkeler de işte yani Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Çin, evet yani Fransa, İngiltere.
emperyal ülkeler tırnak içinde.
Yani bak kategori atlıyorsun. Böyle bir böyle düşünelim. Yani bu sana önemli bir şey. Yani önemli bir kazanım. Yani data dağıtım sistemi çok sofistike. Ve tekrar hani başta söylediğim gibi bunların da yüzde yetmiş oranında yerli ve milli olduğunu da bir de dikkat et.
Hocam bu sofistike radar sistemi dediniz. Bu radar sistemi denizdeki güvenliği, denizde daha hakim olmayı sağlayan bir şey değil mi teknik olarak?
Tabii. Tabii tabii ki tabii ki. Yani bunlar çok önemli şeyler işte. Yani kriz bölgesinde sana el, kol, ayak, göz, duyu organı anlamına geliyor işte bu. Yani bu sağladığı bilgiyi orada Türk Deniz Kuvvetleri'nin o bölgedeki unsurlarına aktarıyorsun. Dolayısıyla Allah korusun yani bir sıcak çatışma olmayacak diye, olmayacak diye bir şey yok. Yani tabii biz savaş taraftarı değiliz ama bu savaşa hazırlıksız olmayacağız anlamına gelmez. Adalar Denizi'nde işte Ege Denizi'nde Yunanistan'ın saldırgan politikaları belli. Yani eğer birazcık sen zafiyet içerisine düş, yani her fırsatı kollayacak bir yapıdan bahsediyorsun karşı tarafta. Sen birazcık zafiyete düş Akdeniz'de, orada Fransa'sı şeyi bekliyor hepsi yani. Sen biraz zafiyete düş, Libya'nın açıklarına bekliyor herkes. Mesela bu Libya politikası açısından da çok büyük önem arz ediyor. Doğu Akdeniz'deki karbon rezervi arama süreçlerinde, Karadeniz'deki yine doğalgaz arama süreçlerinde. Ya bunlara sen yani bu, bu işleri icra ederken istihbarat olmadan, doğru zamanında yeterli istihbarat olmadan karar verici, siyasi makam, siyasi iktidar.
Envanterden ışınlanıp geldim. Ali Burak hocamın anlattıklarına birkaç şey ben de söylemek istedim. Hocamızın bahsettiği radar sistemine ek, Çafrat benzeri radar anten donanımı gemiyi oldukça güçlü bir hale getiriyor. Geminin aslında sinyal istihbaratı için geliştirildiğini biliyoruz ve bu özellikleri sayesinde elde edilen şifreli sinyali kırabilecek yetkinliğe de sahip. SİHA'larla yahut uydudan görüntü sağlanamadığı durumlarda elde edilen sinyal de kırılamıyorsa oluşan bölgesel sinyal yoğunlukları ile de bazı veriler elde edilebilir. Tam da burada T C G Ufuk gemisinin üstün fonksiyonları kurtarıcı olabilir. Bunların haricinde elektronik harp kütüphanemize elde ettiği verilerle katkıda bulunacak bu gemi ile elde edilecek bilgiler Türk Silahlı Kuvvetleri adına değerli bir kazanım olacaktır. Ayrıca şunu da belirtmekte fayda var. Her ne kadar özellikleri ve kabiliyetleri gizlilik dolayısıyla paylaşılmamış olsa da MİT'in kullanımında Anka I gibi havadan yine sinyal istihbaratı sağlayabilecek bir insansız hava aracı da mevcut. Tüm bu özellikleriyle T C G Ufuk, T S K'nın elektronik harp kütüphanesi için bulunmaz bir konumda. Bu arada sizi G Z T'nin envanter içeriklerini izlemeye de davet ediyorum. Savunma sanayine dair tüm detayları orada konuşuyoruz. Bekleriz.
Hocam peki e, burada aslında şöyle bir detaya daha sahibiz. Havelsan, Aselsan gibi çok sayıda şirketin kolektif bir çalışmasıyla ortaya çıktı bu meselede.
Evet, koordinasyon anlamına gelir.
Dediğiniz e, millilik üstünden bu koordinasyon çok değerli değil mi hocam?
Tabii ki önemli yani. Bu şimdi e, bunu bir araya getirmek, eksikleri görüp herkesin kendi kapasitesi çerçevesinde bu geminin eksiklerini tespit edip bu eksikleri gidermeye yönelik kendi imkanlarıyla bir takım çalışmalar icra edip sonuçta başarıya ulaşıp yüzde yetmiş yerlilik oranına ulaşıyorsanız elbette ki bu bir koordinasyon başarısıdır da.
Hocam peki bu envanterimize yakın zaman içerisinde Milli İstihbarat Teşkilatı denizler anlamında bir yeni eklemeler yapmayı gerekli görür mü? Böyle bir masada var mıdır böyle bir teklif?
Yani tabii bunu bilemeyiz. Yani plan nedir, bundan sonra ne olur bu bilmemiz pek mümkün değil. Bunlar zaten devletin gizli sırları yani. Bilsek de.
Bekliyor musunuz peki hocam?
Şimdi bu teknolojinin faydalarını <laughs> gördükçe, yani bunun faydalarını gördükçe bu alışkanlık yapar. Yani bunu şaka manasında söylüyorum. Bence yani mümkün olduğunca teknoloji konusunda bir gelişim, imkan, yeter ki imkan ve kabiliyet olsun ve yerlilik ve millilik olduğu sürece, gelişim olduğu sürece bu yerli ve milli teknolojilerin istihbarat kapasitesine, haber toplama kapasitesine, haber analiz kapasitesine eklemlenmesine yönelik Türk istihbarat yönetiminin de stratejik bir tercihi elbette ki olacaktır, vardır.
Hocam peki Milli İstihbarat Teşkilatı'ndaki istihbarat meslek memurları için de bu tip gelişmeler motive edici midir? Orada nasıl karşılanır?
Elbette. Ya şimdi tabii sana çok büyük avantaj sağlıyor bu teknik imkanlar.
Özür bir ekleme daha yapacağım hocam.
Tabii.
Bir meslek memuru, istihbarat meslek memuru güçlü bir teşkilatla çalıştığında daha motive, daha güçlü hisseder kendini.
Ya tabii ki yani şimdi mesela şimdi sen bir faaliyet icra ediyorsun. Bu faaliyetle ilgili bir haber toplama planın var. O hedefe hulul etmek istiyorsun. Teknik şubeyle, teknik Icra eden makamla artık neyse departmanla bağlantı kuruyorsun. Sana çok iyi şeyler, yani bak şöyle şöyle alet edevatlarımız var, bunu böyle yapabiliriz. Ya da bir bölgeyle ilgili çalışma yapılıyor bir daire başkanlığı, biz şunları istiyoruz deyip teknik imkanları, lojistiği, bu, bu işleri vaziyet eden diğer departman da ona muazzam kapasite sunduğu zaman önüne, ya sen de diyorsun ki ya ne kadar iyi yani dersin.
Yani hocam siz
İşlerini rahatlatıyorsun, işlerini rahatlatıyorlar senin.
Yani hocam siz keşke benim dönemimde olsaydı bu gelişme diyor musunuz?
Ya ben özellikle şu SİHA'yı SİHA'yı isterdim, böyle bir SİHA kapasitesine.
O zaman eksikliğini çekiyor muydunuz hocam görevde?
Ya yani bir Heron, onda onu bir iki tane Heron'u vardı, o da yani ne kadar değişik günlerdi yani işte. Bir o da sıra gelirse. Bir onun da SİHA değil yani, sadece görüntü alıyor. Düşün yine yerde kara unsurlarıyla bitirdi. Gerçekten bak, Türkiye'de siyaset üstü meseleler var. Bu da İHA SİHA işi de bir siyaset üstü mesele. Bazıları, bunu söyleyeceğim, bazı geri zekalılar, gerçekten ben bunlara geri zekalı derim. Böyle Türkiye'nin İHA SİHA kapasitesini küçümseyen yorumlar yapıyorlar. Ya bak, bu Türkiye Türk propagandası değil. Bunu yabancı insanlar, yabancı uzmanlar, yabancı çok değerli e, akademisyenler, bu konuda çalışan adamlar bunu söylüyor. Türkiye'nin İHA SİHA kapasitesi muazzam bir yeniden oyun kurdu diye. Bunu sahada kullanıyorsun. Herkes bunu diyor ki ya bu başka bir iş. Yani e, herkes bu işten kendisine bir e, öykünme, bir öykü ya da bir örnekleme çıkarıyor. Olaya böyle bakalım.
Hocam teşekkür ederim. Ufuk İstihbarat Gemisi dediğiniz gibi Milli İstihbarat Teşkilatı'nın oldukça yenilikçi bir adımıydı ve detaylıca konuşuyor olduk. Eklemek istediğim bir şey var mı hocam?
Yok Nazif, teşekkür ederim ben.
Ben teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Eğer birazcık sen zafiyet içerisine düş, yani her fırsatı kollayacak bir yapıdan bahsediyorsun karşı tarafta. Teknolojinin faydalarını <laughs> gördükçe, yani bunun faydalarını gördükçe bu alışkanlık yapar.